Merhaba, ben İsmet Barutçugil. Üniversitede çeşitli fakültelerde, farklı üniversitelerde öğretim üyesi olarak çalıştım. Yönetim ağırlıklı olmak üzere işletmenin birçok fonksiyonuyla ilgili dersler verdim. Son dönemde üniversiteden ayrıldıktan sonra uygulamacılara yönelik kitaplarım var ve bir danışmanlık firmasının sahibiyim. Danışmanlık firmam da 25. yılını kutluyor. Daha çok şirketlere yönetim, strateji, pazarlama ve kurumsallaşma konularında eğitimler, danışmanlık hizmetleri veriyor. Ayrıca yönetim koçluğu, yönetici koçluğu da yapıyorum. ERP'nin çalışmalarından yaklaşık 3 sene kadar önce haberdar oldum. Göker Bey'in girişimleriyle ve gösterdiği iyi niyetli gayretleriyle bu çalışmanın son derece yararlı olduğunu düşünüyorum. Katılımın daha da fazla olmasını arzu ettiğim bir çalışma prensibi, çalışma yöntemleri ve çalışma alanları var. Kendi alanında önemli bir boşluğu dolduruyor ve kurumlara gerçekten anlamlı hizmetler götürüyor. Tabii gönül arzu eder ki bu çalışmalar daha geniş kitlelere ulaşsın, daha farklı ve daha çok sayıda şirket tarafından bilinsin ve takip edilsin. Bu hizmetlerin daha çok Türkiye'nin, ekonominin ve firmaların büyümesine, profesyonelleşmesine, kurumsallaşmasına ciddi katkılar yaratacağına içtenlikle inanıyorum. Türkiye'deki firmalarla sanayinin ve akademisyenlerin, bu konuda çalışan danışmanların yeterince işbirliği içinde olduklarını, yeterince birbirlerine açık ve işbirlikçi davranmadıklarını düşünüyorum. Kurumsallaşma sürecinde şirketlerin mutlaka ve mutlaka eğitimlere, danışmanlığa ve yönetici koçluğuna ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçların farkındalar ancak belki de bu ihtiyaçların nasıl karşılanacağı konusunda endişeleri var. Ya da bazıları bunun maliyetinin çok yüksek olacağı konusunda bir tereddüt yaşıyorlar. Belki de böyle bir maliyete katlanmayı kendileri için şu anlamda, şu aşamada çok da uygun görmüyorlar. Ancak bu konuda yapılacak her türlü maliyet bunların yapılmaması durumunda yaşanacak maliyetlerden çok çok daha düşük kalacaktır ve firmalara mutlaka ve mutlaka önemli kazançlar şeklinde geri dönecektir. Ben kurumsallaşma sürecinde kurumsal yazılımların ve bu konuda çalışan akademisyenlerin, danışmanların büyük katkı yapabileceğine inanıyorum. Yeter ki firmalar bu konuda açık olsunlar, isteklerini ve ihtiyaçlarını doğru ve tam bir biçimde paylaşsınlar ve doğru kişilerle, doğru süreçlerle bir işbirliği içine girsinler. Türkiye'de bunun yıllardır konuşulduğunu biliyorum.
Eksikliğin akademisyenler ve uygulamacılar arasında önemli bir açık olduğunun farkındayım ve bunu hep söyledik, yıllardır söylüyoruz. ERP Komitesi mutlaka bunun için çok güzel bir platform. Bu platformda akademisyenler ve danışmanlar grubunda yer aldığım için de ben çok mutluyum.